Herkese merhaba arkadaşlar, ben ByBomba. Bugün sizlerle yine Turkmcpe oynayacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yanımda şu an uykulu oyuncu var. Merhaba. Yok, ne yazayım? Videodan S yok, S A yazalım. Atalım. Dediğim gibi arkadaşlar ben Scorpion X'in yani bunun hepsini göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi aşağı inelim arkadaşlar. Uykulu aşağıya inek diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kablolar falan geliyor. Diyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arenamızda böyle biçim yani. Kalpler de doluşuyor bu arada. Hepsini seviyorum. Bütün hepsi böyle işte arkadaşlar. Arenanın. Yukarısı da böyle bir şey. Lan. Lan. Ya of. Videodayız abicim ya. Niye vuruyorsunuz? Ha şimdi team olacak. Kaç defa vuruyor adam. Allah'ım manyağı. Kalp atıyor sonra beni öldürmeye çalışıyor. Dengesiz. Şimdi böyle arkadaşlar bir de şeye gidelim. Ne olsun? Slash W H yazalım arkadaşlar. Slash W. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, burası da Slash TPK diyelim hemen. Burası arkadaşlar normal oyuncuların ham maddesi işte arkadaşlar. Yani kısmen her şey var. Böyle işte. Sonra böyle böyle aç kapa var. Birisi açıyor, diğeri kapıyor. Şimdi bir uçalım şöyle. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, burası da kazıkların şeyleri. Burada satabiliyorsunuz. Parayı da buradan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi başka nereye gidelim? Başka nereye gidelim? Kanka. VP. Arsa. Aynen arkadaşlar. Bir arsaya gidelim. Slash W arsa. Arkadaşlar burası da arsamız. Yani arsanın ilk yeri işte böyle evler falan var. Renkli evler falan var arkadaşlar. İşte arkadaşlar burası da öyle yapılmış. Ama bakın bayağı çok güzel arkadaşlar. Evet, bu güzel ev bence. Ama içerisine gitmeyelim. Şimdi şöyle bir gidelim. Bakalım o nedir var. Ha arkadaşlar, bu arada size nedir'i de göstereyim. Nerede lan bunun geçidi? Nerede bunun geçidi? Nerede? Geçitsiz yer yok. Bize böyle kırıp da geçeriz alalım. Nedir'e bir yolculuk edelim.
Arkadaşlar başka hangi videoyu çekmemi istiyorsunuz? Onu mesaj yerine yazmanız yeterli. Ben de ona göre video çekerim arkadaşlar. Bu arada böyle oldu. Bug oldu galiba. Ay, uy, kırmızı olmuşum lan. Evet arkadaşlar, bu da böyle çok fena bug var. Ben birazdan geleceğim arkadaşlar. Ya da gelmeyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Son bir kalp diyelim. Son bir kez daha kalp atın arkadaşlar. Şöyle diyelim arkadaşlar. Evet, bir tane kalp geldi. Evet, iki geldi, üç geldi. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.